Sizlerle birlikte animasyon oyunu oynuyoruz. Evet, Mima. Şimdi bu ne? F NAF oğlanı savaşta rap etmeye çalışıyor. Dur ya, nasıl? Dur, hareket etmiyor oyun lan. Dur. Oyun hareket etmiyor abi. Ne diyor lan? Şu an ben de bir şey anlamadım. Şu an karakterler bir şey yapmıyor. Bu ne oğlum? Ne? Ne? Bu ne oğlum? <laughs> Ben şunu düzeltip geliyorum. Tamam, düzelttim. Merhaba, ben Baldi. Şu, bu şey değil mi? Hi, I'm Baldi. Değil mi? Ya bu ne? Baldi nerede? Bu ne yapıyor? Ben az önce ne izledim? Avcandan ne ya? O o I o. Welcome to my skibidi toilet. Kesin öyle. Welcome to my skibidi toilet. O O I. I don't like. Zaten benim çok çok da bildiğim. Welcome to my toilet. Ya bunu arada arada ana burada Pedro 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 Pe ben de katana tego o var. Söyleyeyim. Pedro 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 Pe ya te que no se ya te sacaste Pedro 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 Pe y la que tiene. Tamam. Bu ne? Gomen Amo. Dans edersen ben de dans edeyim. Bana yakın olduğunuzda benimle nasıl animasyon yaparım? Ellen Joy dansını yap. Beni yalnız bırak.
Leave me alone kesin. Leave me alone. Aa, kesin o ya. Anladım. Yok. Yok bu değilmiş. Ben şey sandım. Leave me alone. Aa, aa, onu sandım ben. Neyse. Ben ve kardeşim. Bu ne? Ya biliyorum ya bunu oğlum. Oğlum şu arkadaki şarkı, şarkıyı duymak istemiyorum. Tamam. <clears throat> Ya bak şu e-dans çok iyi. Şuna bakmalısınız. Ya. <laughs> Bu cin ne ya? Üçlü baka. Ee, yan... Bu benim düşündüğüm hu ha ha. Kesin şey diyor şu. Hu ha ha ha. Hu ha ha. Tamam bakacağız. Oyna. Abone ve like atmayı unutmayın.